Tertemiz olmuşlar. Şimdi ise biraz süsleyeceğim seni. Hmm, güzel köpeğim benim. Pekala. Öncelikle patilerini temizleyeceğim. Bu özel bir bardak. İşte böyle. Şimdi ise başka bir şey yapacağız. Onlara krem süreceğim. Emin ol, yumuşacık olacak. Görüyorum ki gerçekten hoşuna gidiyor. Harika. Ama hepsi bu kadar değil. Devam edelim. Bak ne var burada. Özel bir eldiven. Onun sayesinde tüm tüyleri götürebilirim. Ay, iğrenç. Bunu atalım. Ve şimdi ise sana lezzetli mama vereceğim. Al bakalım.